Evet sevgili arkadaşlar, meb kitabından son tekrarlar video serimizin yeni videosunda yine karşınızdayım. Bugün düzgün elektrik alandan bahsedeceğim size. Bir önceki videomuzda noktasal yüklerin elektrik alanlarından bahsetmiştik. Hatırlarsanız orada elektrik alan yükten uzaklaştıkça azalıyordu. KQ bölü D kare ile hesaplıyorduk. Matematiksel işlemler vardı. Ama bugünkü konumuzda arkadaşlar düzgün elektrik alanda bakın kazanımlarda ne var? Önce ona bakalım. Yüklü iletken levhalar arasındaki elektrik alan, elektrik alan çizgileri incelenecek. Yüklü parçacıkların manyetik alandaki sapma yönleri incelenecek ve matematiksel işlemlere girilmeyecek arkadaşlar. Bakın bilmemiz gereken çok az şey var. Dikkatli bir şekilde dinlerseniz sanırım kısa sürede bu konuyu halledebilirsiniz. Şimdi düzgün elektrik alan nedir? Özellikleri her noktada aynı olan elektrik alana biz düzgün elektrik alan diyoruz arkadaşlar. Özellikleri her noktada aynı. Yani her noktada eşit olacak burada elektrik alanımız. Nasıl elde edilir? İki tane özdeş levhayı birbirine paralel yerleştirdikten sonra levhaları eşit miktarda ve zıt işaretle yüklersek levhalar arasında artı levhadan eksi levhaya doğru bir elektrik alanı oluşur arkadaşlar. Peki nasıl yükleriz levhaları? Tabii ki üreteç bağlayarak. Bakın paralel iki levhaya potansiyeli V olan bir üreteç bağladığımız zaman buradaki şekilde üstteki üreteç, üstteki levha artı yüklenirken alttaki de eksiyle yüklendi. Dolayısıyla artıdan eksiye doğru, yani yukarıdan aşağı doğru bakın bir elektrik alanı oluştu. Bu elektrik alan levhalar arasında her yerde aynıdır. Dolayısıyla bu elektrik alan düzgün elektrik alandır. Düzgün elektrik alanı olduğu için de böyle birbirine paralel çizgilerle gösterilir arkadaşlar. Eğer levhalar birbirine çok yakın değilse tabii uç kısımlarda bu elektrik alan bozulur arkadaşlar. Bakın uç kısımlardaki çizgiler paralel çizgilerle gösterilmemiş. Çok yakın olduğu zaman bozulmayabilir ama aralarındaki mesafe biraz fazlalaştıkça elektrik alanda kenarlardan bozulmaya başlayacaktır. Peki bu elektrik alanı nasıl hesaplanır? E eşittir V bölü D'den bulunur arkadaşlar. Levhalara uyguladığımız potansiyel farkı V, levhalar arasındaki uzaklık da D kadarsa V bölü D'den hesaplıyoruz. Potansiyel farkının birimi volt alınıp uzaklık birimi de metre alındığında elektrik alanının birimi volt bölü metre olur. Biz daha önce elektrik alanının genel tanımını yaparken E eşittir F bölü Q demiştik. F Newton, Q Coulomb olduğunda Newton bölü Coulomb olur demiştik. Dolayısıyla Newton bölü Coulomb'la volt bölü metre birbirine eşit demektir arkadaşlar.
Şimdi gene meb kitabından tekrar ettiğimiz için arkadaşlar alıştırma 19'la başlayalım. Aşağıda verilen şekil 1, 2 ve şekil 3'teki gibi gruplanmış yük sistemleri oluşturulmuştur. Bu sistemlerde oluşan elektrik alan çizgileri şekiller üzerine çizerek hangisinde düzgün elektrik alanı oluşacağını belirleyiniz. Bakın birinci şekilde levhalardan bir tanesi artı yüklenmiş, diğeri eksi yüklenmiş, birbirine paralel yerleştirilmiş. Dolayısıyla burada levhalar arasında artıdan eksiye doğru şöyle düzgün bir elektrik alan oluşacaktır. Birincisi düzgün elektrik alan. İkincisi noktasal yük. Noktasal yüklerde düzgün elektrik alan olmuyordu. Yükten uzaklaştıkça azalıyordu ve bakın bir önceki videomuzda bunları şöyle gösteriyorduk, birbirine yükten çıkacak şekilde sonsuz sayıda çizebilirsiniz. Ondan sonra üçüncüsünde gene levhalar paralel yerleştirilmiş ama dikkat arkadaşlar, ikisinin de işareti aynı. İkisi de artı. Dolayısıyla bunlar birbirlerini ittikleri için bakın elektrik alan çizgileri burada şu şekilde olması gerekir. O zaman burası düzgün elektrik alan değildir arkadaşlar. Şöyle gösterirsek burada da şöyle bir elektrik alanımız levhalar arasında çizersek olacak. Dolayısıyla düzgün elektrik alan olmayacak 2 ve 3'te. Evet, önemli bir şey arkadaşlar şimdi bahsedeceğim konu. Ne yaptık? Levhaları paralel yerleştirdik, yükledik. Aralarında bir elektrik alan oluşturduk. Daha sonra üretici sökmeden levhaların arasındaki uzaklığı değiştirirsek, mesela D'yi arttırırsak arkadaşlar, levhalar arası uzaklık arttırılırsa, yani D arttırılırsa ne olur? Bakın üreteç varsa sabit olan şey potansiyeldir. Levhalara uyguladığımız potansiyel üreticinin potansiyeli kadardır. O zaman potansiyel sabitse elektrik alan neydi? E eşittir V bölü D idi. Bakın ne yaptı? Potansiyeli sabit tutup da D'yi arttırırsam elektrik alan ne yapacaktır? Azalacaktır. Mesela uzaklığı iki katına çıkarsam elektrik alan yarıya düşecektir. Elektrik alanının azalması aynı zamanda levhaların yüklerinin de azalması demektir. Çünkü bir önceki videomuzda söylemiştik. Elektrik alan çizgilerini çizerken yükle orantılı çiziyorduk. O zaman burada da iki levha arasında elektrik alan çizgilerini çizerken levhaların yüküyle orantılı çizgiler çizmem lazım. Levhaların arasındaki elektrik alan küçüldüğüne göre artık daha az elektrik alan çizgisi çizeceğiz. O zaman levhaların yükü de azalmış demektir arkadaşlar. Elektrik alan azaldığında yük de azalacak. Sonra levhaları yükledikten sonra arkadaşlar üreticimizi söktüysek devreden. Söküp daha sonra levhaları birbirinden uzaklaştırırsak ne olur? Bakın üretici söktüğüm için artık bu levhalar üreteçten yük alamaz ya da sahip oldukları yükü fazla gelip de üretece tekrar geri veremezler. Dolayısıyla bu durumda sabit olan şey yük olacaktır arkadaşlar. Yük sabitse elektrik alan da sabit kalacaktır. Çünkü yük sabitse araya çizeceğim elektrik alan çizgi sayısı aynı kalacak. O zaman elektrik alan da sabit kalacaktır. Şimdi o zaman Şu formülümüzü tekrar yazarsak E eşittir V bölü D'yi. Elektrik alan sabit. Ben D'yi arttırdım. O zaman ne yapacaktır? V de artacaktır. Levhaların uçları arasındaki potansiyel farkı artacak deriz. Bu ikisini arkadaşlar biraz eski ama iki defa, hatta 2 yıl üst üsteydi sanırım. Sınav sorusu olarak ÖSYM sormuştu. Bilginiz olsun. 11. sınıf kitabı da bunu tekrar kitaba koymuş. Şimdi burada ne yapıyoruz? Levhalar arasına yüklü bir tanecik koyarsak ne olur arkadaşlar? Bu yüklü taneciğe bir kuvvet etki eder mi? Biz daha önce elektrik alanın işte F bölü Q olduğunu söylemiştik. Buradan F'i çekersek ne olur? Q çarpı E kadar olur. O zaman cevabımız evet, elektrik alandaki yüklere bir kuvvet etki eder. Q çarpı E kadar bir kuvvet etki eder. Hatta burada E yerine V bölü D de yazabilirsiniz. O zaman Q çarpı V bölü D kadar bir kuvvet etki edecektir. Peki bu kuvvetin yönü ne tarafa doğrudur? Bakın artı yüküm var şurada. Artı levha bu artı yükü itip eksi levha çeker mi? Evet. O zaman artı yüke bu tarafa doğru. Yani artı yüke elektrik alanına aynı yönde kuvvet etki eder. Eksi yükü ise eksi yükü de bakın eksi levha itip artı levha çekeceği için ona da bu tarafa doğru. Yani elektrik alanına ters yönde kuvvet etki edecektir. Pozitif yüklere elektrik alanla aynı yönde, negatif yüklere elektrik alanının tersi yönünde bir elektriksel kuvvet etki eder. Ne kadar? Q çarpı E kadar ya da Q çarpı V bölü D kadar bir kuvvet etki ediyor arkadaşlar. Gelelim eş potansiyel yüzeylere, eş potansiyel çizgilere. Bakın bir elektrik alan içerisinde aynı potansiyele sahip noktaları birleştiren çizgilere eş potansiyel çizgiler denir. Aynı potansiyele sahip noktaların oluşturduğu yüzeylere ise eş potansiyel yüzeyler denir arkadaşlar. Bu noktaların, bu yüzeylerin ya da bu çizgilerin özelliği potansiyellerinin birbirine eşit olmasıdır. Mesela bakın burada şu nokta nokta çizgi üzerindeki tüm noktaların potansiyeli eşittir. Çünkü burada biz artı levhaya doğru gittikçe potansiyel büyüyecektir. Eksi levhanın potansiyeli en küçüktür. Bu çizgi üzerindeki tüm noktaların artı levhaya ya da eksi levhaya uzaklıkları eşit olduğu için potansiyeller de eşit olacaktır. Artı levhaya doğru gittikçe de potansiyelimiz büyüyecek. O zaman bu eş potansiyel çizgiler üzerinde en büyük potansiyel K'dadır artı levhaya yakın olduğu için. Sonra L'de, sonra da M'dedir. Tabi arkadaşlar bu eş potansiyel çizgileri bir modellemedir. Gerçekte böyle bir şey yok. Bunları biz tasarlıyoruz bu şekilde. Ve eş potansiyel çizgileri oradan geçen elektrik alan vektörüne diktir arkadaşlar. Bakın şurası elektrik alan vektörü bu. Elektrik alan vektörüyle eş potansiyel çizgisi birbirine dik. Burada da dik. Ne bileyim burada da dik. Her yerde diktir.
Şekildeki paralel levhalar bir üretici bağlanarak yüklenmiştir. Buna göre K, L, M, N noktalarının elektriksel potansiyellerini büyükten küçüğe sıralayın diyor. Neydi arkadaşlar? Artı levhaya yakın olanın potansiyeli daha büyüktü. O zaman K ve L'nin en büyük olacak. K ve L eşit. Sonra M gelecek. En küçük de eksi levhaya en yakın olan N noktasının potansiyeli olacak. K, L, M noktalarındaki elektrik alan büyüklüklerini sıralayın demiş. Bu neydi? Düzgün elektrik alandı. Düzgün elektrik alan neydi? Levhalar arasındaki uzaklık D kadarsa, uyguladığımız potansiyelimiz de V kadarsa düzgün elektrik alan V bölü D kadardı. Tüm noktalardaki elektrik alan bu kadardır. Dolayısıyla EK eşittir EL eşittir EM eşittir EN'dir arkadaşlar. Paralel levhalar birbirine yaklaştırılırsa levhalar arasındaki elektrik alan ve levhaların potansiyeli nasıl değişir? Şimdi bakın burada üretici sökmediğimiz için sabit olan şey gerilim olacak arkadaşlar. Potansiyel fark sabit kalacak. E eşittir V bölü D idi. Potansiyel sabit. Biz levhaları birbirine yaklaştırdık. Yani D'yi küçülttük. O zaman elektrik alan ne yaptı? Büyüdü diyoruz. Ağırlığı ihmal edilen KLM parçacıkları düzgün elektrik alana dik olarak V büyüklüğündeki hızlarla fırlatıldığında şekildeki yörüngeleri izlemektedir. Buna göre düzgün elektrik alanı oluşturan levhaları çizerek yük işaretlerini gösterin diyor. Şimdi önce levhalarımızı çizelim. Bakın elektrik alan artıdan eksiye doğruydu. Yani sola doğru, sağa doğru olduğuna göre artı levhamız sol tarafta, eksi levhamız sağ tarafta demektir. Dolayısıyla hani üreticini de bağlarsak şöyle bağlanmış bir üreticim olacaktır levhalarıma. Bakın bu levha artı yüklendi. Diğer levham eksi yüklendi. Ve artıdan eksiye doğru bir elektrik alan burada ne yaptı? Oluştu. Yüklerin işaretlerine gelince bakın L sapmamış. Dolayısıyla L'ye bir elektriksel kuvvet etki etmemiş. O zaman L yüksüzdür arkadaşlar. Bu nötr. K artı levhaya doğru sapmış. Artı levha çektiğine göre K'nın yükü eksidir. Elektrik alanının tersi yönünde kuvvet etki etmiş. Eksidir. M de elektrik alan yönünde kuvvet etki etmiş ya da eksi levha çekmiş. O yüzden bu da artıdır diyoruz. Evet bakın arkadaşlar bu konuda bileceğimiz şeyler bu kadar. Çok fazla şey bilmenize gerek yok. Müfredat bize bunları bilin diyor. Bakın tekrar ediyorum. Bir, düzgün elektrik alanı bileceğiz. Elektrik alan çizgilerini çizeceğiz. Yüklü parçacıkların oradaki sapmalarını inceleyeceğiz. Ne tarafa saptıklarına bakacağız. Matematiksel işlemlere girmeyeceğiz. Çok basit.
Üstüne bazen tabii biraz eski konulardan süsleme yapabilirsiniz, ilave edebilirsiniz eski bilgilerinizi. 22. Levhalar sürtünmelerin önemsenmediği ortamda ve birbirinin düşeyinde olacak şekilde yerleştirilmiştir. Eksi Q yüklü bir parçacık paralel levhalar arasına K noktasına doğru V büyüklüğünde hızla fırlatıldığında L noktasına çarpıyormuş. Bakın ben K'ya fırlattım ama L'ye çarptı. Düşey düzlemde yapılmış. Dolayısıyla burada ağırlık da var. Şimdi kuvvetleri gösterelim. Ne var? Bir ağırlığımız var. Bir de elektriksel kuvvet var. Elektriksel kuvvet ne tarafa doğru? Bakın yükün işareti eksi verilmiş. O zaman artı levha bunu kendine doğru çekeceği için elektriksel kuvvet de yukarıya doğru olacak. Şimdi yukarı doğru bir elektriksel kuvvet olmasına rağmen aşağı doğru saptığına göre arkadaşlar ağırlık elektriksel kuvvetten büyükmüş demek ki. O zaman FE küçük mg'ymiş diyoruz. K'ya çarptırmam için benim bunları ne yapmam lazım? Birbirine eşitlemem lazım. Eşitlemeliyim bunları. Nasıl eşitlerim? Ya elektriksel kuvveti büyüteceğim ya da mg'yi küçülteceğim ki eşitlensin. Şimdi levhalar arasındaki D uzaklığında nasıl bir değişiklik yapmalıyım diyor. Levhalar arasındaki D uzaklık elektriksel kuvvetin içerisinde. O zaman FE eşittir Q çarpı E'ydi. Henüz D'yi görmedim. O zaman E'yi de açarım. E'yi de V bölü D diye açtığımız zaman QV bölü D. Bakın D elektriksel kuvvetin büyümesi için D'nin küçülmesi gerekir diyoruz. A şıkkında D küçülecek. Levhalar arasındaki potansiyel farkı V'de nasıl bir değişiklik yapmalı? Gene bakın aynı bağıntıya baktığımız zaman V büyürse elektriksel kuvvet büyür. O zaman V büyümeli ya da D küçülmeli. Evet, geldik bölüm sonu sorularımıza. Birinci soru. Diyor ki şekil 1'de aralarında D kadar uzaklık bulunan özdeş levhalardan oluşan sığaçlar potansiyel farkı V olan üreteçlerle yüklenmiş. Şekil 2'de sığaç yüklendikten sonra üreteçten ayrılmış. Yani önce yüklemişim sonra üreteçten ayırmışım. Sığaçların levhalar arasındaki düzgün elektrik alan çizgilerini çizin. Çizelim. Artıdan eksiye doğru bir elektrik alan oluşacak. Bakın burada iki tane ile çizelim isterseniz. İki çizgiyle gösterelim. Dolayısıyla aynı yük burada da olduğu için burada da iki tane elektrik alan çizgisiyle göstereceğim. Sonra sığaçların levhaları arasındaki uzaklık D bölü 3 yapılırsa, bakın B şıkkını şuraya çözelim. D bölü 3 yapıyorum. Birincisinde üretecim var. İkincisinde üretecim yok. D bölü 3 yaptık. Şimdi E eşittir neydi? V bölü D idi. Ben bunu D bölü 3 yaparsam elektrik alan ne olacaktır? 3 katına çıkacaktır. 3E olacaktır. Dolayısıyla elektrik alan çizgilerini çizmek istersem elektrik alanı 3 katına çıktığı için çizeceğim elektrik alan çizgi sayısını da 3 katına çıkarmalıyım. 2 tane ile çizmiştik. O zaman şimdi 6 tane elektrik alan çizgisiyle gösterilir arkadaşlar. Sonra diğeri Diğerinde üretici ayırdıktan sonra levhaları birbirine yaklaştırdım. Üretici ayırdığım için burada sabit olan kim? Q. Q ya da E'miz sabit kalacak arkadaşlar. Q sabit ya da E sabit. Çünkü üreteç olmadığı için artık üreteçten yük alamazlar ya da üretece fazla yüklerini geri veremezler. O yüzden burada elektrik alan sabit olduğu için elektrik alan çizgisi sayısı da başlangıçtaki kadar olacak. Yani buraya kaç tane çizeceğim? Baştan 2 tane çizmiştik. Gene 2 tane ile göstereceğiz arkadaşlar. 3. Şekildeki paralel levhalar potansiyel farkı V olan üretece bağlanarak yüklenmiştir. L ve M noktaları eş potansiyel yüzeydedir. K, L, M, N noktalarının elektriksel potansiyellerini büyükten küçüğe sıralayın. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Artı levhaya yaklaştıkça potansiyel büyüyordu. Dolayısıyla burada VK en büyük, sonra VL ile VM, VN de en küçük olacak. KLM noktalarındaki elektrik alanların büyüklüklerini sıralayın diyor. Bu neydi? Düzgün elektrik alan. Düzgün elektrik alan olduğu için hepsinde aynıdır. EK eşittir, EL eşittir, EM eşittir, EN. Hatta o da hatırlatalım. V bölü D kadardır. Levhalar arası uzaklık D kadarsa. Başka bir değişiklik yapmadan levhalar arasındaki uzaklık iki katına çıkarıldığında elektrik alan ve levhaların potansiyel farkı nasıl değişir? Levhalar arası uzaklığı iki katına çıkartıyorum ve başka değişiklik yapmıyorum. Yani üretici sökmüyorum arkadaşlar. Üreticim durduğu için sabit olan ne olacak? Gerilim olacak. E eşittir neydi? V bölü D idi. Gerilim sabit. Levhalar arası uzaklık iki katına çıkartılırsa elektrik alan ne yapar? Burayı iki katına çıkardığımda 2D yaptığımda elektrik alan E bölü 2 olacaktır diyoruz. Evet, sanırım bu da son sorumuz. Şöyle gelelim. Evet, 5. Beşinci soru. İletken K ve L levhaları ile kurulan ve bir ekran karşısına yerleştirilen sistem sürtünmesizdir. M kütleli artı Q yüklü parçacık levhalar arasında düzgün elektrik alanı dik olarak V hızıyla M noktasına doğru fırlatılıyor ama N noktasına çarpıyormuş. Levhaların yük cinsi ve levhalar arasındaki düzgün elektrik alanının yönü nedir? Bakın ne var? Bir ağırlığı var aşağıya doğru. Bir de yukarıya doğru elektriksel kuvvetim var. Ve yukarıya doğru saptığına göre arkadaşlar burada elektriksel kuvvet ağırlıktan büyük demektir. Levhaların yük miktarı ve cinsi levhalar arasındaki düzgün elektrik alanının yönü nedir diyor. Elektrik alanının yönü artıdan eksiye doğru. Bakın artı yük yukarı doğru saptığına göre bu levhanın artı olması lazım. O zaman bu levhada eksidir. Elektrik alan artıdan eksiye doğru olduğu için elektrik alanımızın yönü bu şekilde olacak arkadaşlar. Eksi levhaya doğru.
Ondan sonra B şıkkı parçacığın K levhasına çarpması için yapılabilecekleri söyleyin demiş. Şimdi elektriksel kuvvet ağırlıktan büyüktü ve N'ye çarpıyordu. K levhasına çarpması için bu parçacığın izlediği yörüngenin şöyle olması lazım. İşte burada bir yere çarpacak mesela. Daha fazla sapması lazım. Daha fazla sapması için elektriksel kuvvetin ağırlıktan daha fazla büyük, büyük olması lazım. Bunu sağlamak için de ya elektriksel kuvveti büyüteceksin ya da ağırlığı küçülteceksiniz. Elektriksel kuvvet nasıl büyütülür? Q çarpı V bölü D'den büyütebilirim. Yani Q'yu arttırabilirim. V'yi arttırabilirim. Ya da D'yi azaltabilirim. Ya da ağırlığı arttırabilirim, azaltabilirim arkadaşlar. Ya da mg bir şekilde azaltılırsa olur diyoruz. Evet. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda elektriksel alanda iş, enerji ve elektriksel potansiyeli inceleyeceğiz. Bakın çok az şey var konuda. Böyle gereksiz şeylerle boşu boşuna vakit harcamayın. Müfredat ne diyorsa onu yapın arkadaşlar. Bazen kitaplarda çok değişik şeyler olabiliyor. Müfredat dışı şeyler olabiliyor. Eğer siz müfredatta ne olduğunu bilirseniz o soruyu çözüp çözmeyeceğinize karar verebilirsiniz. ÖSYM artık müfredat dışına çıkmıyor.